Merhaba, ben Eda Aybala Gedik. Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi'nde beslenme ve diyetetik okuyorum. Üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bölümümüz beslenme ve diyetetik bölümü. İnsan sağlığıyla ve beslenmeyle çok iç içe zaten adından da belli olduğu üzere. Halk sağlığını yakından ilgilendiren problemlerle, beslenmeyle ve hastalıklarla çok iç içe. Bu şekilde bunun ilkelerini ve çalışma alanlarını incelediğimiz, etik değerlerini öğrendiğimiz ve bilimsel olarak yaklaşımlarda bulunduğumuz bir bölümdür. Genel olarak aldığımız dersler beslenme ilkeleri, toksikoloji, alerji, biyokimya, genel sağlık dersleri, fizyoloji, anatomi gibi. Bunların yanı sıra da mesleki etik derslerimiz ve ana çocuk hastalıkları gibi daha detaylı bölüm uzmanlık derslerimizi de alıyoruz. Beslenme ve diyetetik bölümümüzün iki laboratuvarı var fakültemizde. Bunlardan biri genel mikrobiyoloji laboratuvarımız. Teorik olarak gördüğümüz mikrobiyoloji derslerimiz gibi derslerimizin deneylerini, çalışmalarını orada yapıyoruz. Biri de burası. Burası da antropometrik ölçümlerimizi yaptığımız, uygulamalarımızı, pratiklerimizi geliştirdiğimiz beslenme ilkeleri laboratuvarımız. Biz bu konuda çok şanslıyız diyebilirim. Bölümümüzün genel olarak üçüncü sınıf yazında ve dördüncü sınıfın içinde olmak üzere iki stajı var. İki zorunlu stajı var. dördüncü sınıfta yaptığımız stajı aldığımız derslerin devamı olarak yapıyoruz ve geçtiğimiz dersler bazında yapıyoruz. Bitirme projelerimiz de var. Bitirme projelerimizi de yine aldığımız derslere göre yapıyoruz. Bunun bazında hocalarımız bize yardımcı oluyorlar veya onlar görevlendirme yapıyorlar. Bunların haricinde de gönüllü staj yapma imkanımız var. İkinci sınıftan yazlarda ya da üçüncü, dördüncü sınıfta istediğimizde gönüllü stajlar da yapabiliyoruz. Bu imkan da çok güzel. Her yerde bir diyetisyene ihtiyaç oluyor. Toplu beslenme sistemleri, spor salonları, hastaneler, okullar, yurtlar. Bunun gibi birçok yerde aslında biz çalışıyoruz. Birçok yerde de görevlerimiz oluyor. Zaten stajlarımız da böyle yerlerde olabiliyor.